Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Şubat ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu ay sizin için önemli. Ayın ilk haftasında dört Şubat'ta burcunuzda bir dolunay meydana geliyor. on dört derece Aslan burcundaki bu dolunayla beraber e, yaşamınızda bazı kararlar verebilirsiniz. Bunlar e, ilişkilerinizle ilgili olabilir veya e, üzerinde çalıştığınız e, iş ve projeler, özellikle uzak hedeflerinizle ilgili olabilir. E, yabancı ülkelerle ilgili beklentileriniz varsa, uluslararası işler, ticari konular olabilir veya bir eğitim ya da seyahatle ilgili bir amacınız olabilir. Bu dolunay sizi destekleyecek. Hukuksal konularda beklentileriniz varsa veya bir süredir bir dava konusu varsa hayatınızda, bir e, yasal bir mevzu varsa bu dolunayda da e, onunla ilgili önemli sonuçlar almanız mümkün ve sizi destekleyen bir dolunay olacak. Çünkü Jüpiter yanınızda ve Uranüs'ten de çok keyifli bir açı alıyorsunuz. Satürn de sizi destekleyen bir bölgede, Yay burcunda ilerliyor olacak. Evet, on bir Şubat'ta Merkür düzeliyor. Karşıt burcunuzda e, bir süredir retro hareketi yapan Merkür artık düzelecek. İlişkilerde e, daha net hareket edebilirsiniz. Belki bir süredir iletişim sorunları yaşıyordunuz ya da eski konular e, daha fazla gündeme geliyordu. Eski ilişkilerle ilgili, eski eşle ilgili bazı e, sorunlarla uğraşıyordunuz. Artık Merkür düzelecek. Daha net hareket edebilirsiniz. Daha sağlıklı iletişim kurabilirsiniz ve sorunlarınızı daha rahat çözümleyebilirsiniz. Anlaşma, sözleşme, imza atmak istiyorsanız da ayın on ikisinden sonra artık rahatlıkla yapmanız mümkün. on dokuz Şubat'ta Kova burcunda yeni ay doğuyor. Bu yeni ay zaten belki ilişkilerinizle ilgili bir adım atmanıza neden olacak. Önemli bir karar verebilirsiniz. Aslında bu yıl Kova burcunda yaşadığımız ikinci yeni ay bu. Geçtiğimiz ay da Kova burcunda bir yeni ay meydana gelmişti. O dönemde başlamış bazı fikirler, girişimler bu yeni ay ile beraber biraz daha olgunlaşıp artık sonuçlanabilir. Ee, sevgili aslanlar, kararsız kaldığınız konularda daha net hareket edebilirsiniz. Çünkü artık Merkür de düzelmiş olacak. Evet, yirmi Şubat'tan itibaren Mars ve Venüs Koç burcunda ilerliyor. Ee, iki gezegenin Koç burcunda ilerleyişi e, sizi oldukça destekleyecek. Enerjiniz yükseliyor, motivasyonunuz yükseliyor, heyecanınız artıyor. Rahatlıkla seyahate çıkabilirsiniz.
Ee, uzaklardaki kişilerle rahat iletişim kurabilirsiniz. Uluslararası konular çok gündemde. Ee, yüksek enerjinizi fiziksel aktivitelerle, eğlenceli faaliyetlerle rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Hobilere zaman ayırmak için, spor yapmak için çok uygun bir dönemdesiniz. Özellikle yılın sonu, ayın son haftasında bu tarz bir girişimde bulunursanız bu uzun vadeli de olacaktır sevgili aslanlar. Çünkü e, Venüs ve Mars e, Yay burcundaki Satürn'le de çok olumlu bir açı yapıyor. Yani bu dönemde tanışacağınız bir kişiyle uzun süreli bir ilişki kurabilirsiniz. Bu dönemde başlayacağınız bir girişim daha uzun vadeli olabilir. Bu dönemde başlayacağınız bir spor yaşamınızda daha uzun süre kalıcı olabilir. Seyahatler için, tatil gibi konular için de oldukça keyifli etkiler var. Venüs Koç burcunda ilerlerken özellikle yabancı kültürden kişilerle, yabancı uyruklu kişilerle de tanışıp ilişki yaşama ihtimaliniz var. Hatta bu bir evlilikte olabilir. E, Kova burcundaki yeni ay ve hareketlerle beraber e, böyle bir aşk ilişkisiyle evlilik kararı almanız da mümkün sevgili aslanlar. Evet, önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz